Selamlar dostlarım. Videoya hoş geldiniz. Bugün sıralı maçta Ling ile karşınızdayım. Karşımızda da ormanda Fanny var. Bayağıdır Ling oynamıyorum. Bir de bugün günün ilk maçı. Umarım eli soğukluğum maçı etkilemez. Hemen şöyle redden başlayalım. Maviyi bir tık geç almak istiyorum.
İlk kan. Düşman katledildi.
Aha Fanny burada. Aha. Yok ya. Yok ya.
Saldır.
O stun'ı yemeyelim, ona dikkat. Fanny gelecek ya, belli yani.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Abi devam devam devam, oyna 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 oyna. Oyna.
Düşman
Gel buna da oyna, gel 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 buna da oyna, gel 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 gel. Çok güzel, çok güzel. Bizim ormanda değil değil mi? Gelsene bana bir görüş ver bakayım. Güzel, Aldous biliyor bu arada, bak anlıyor direkt hareketimden orada biri var mı yok mu diye böyle temkinli girişimden. Severim böyle oyuncuları. Mid lane'de Aldous oynuyor. Büyücü yok ama önemli değil ya.
Arkadaşın katledildi.
Dedikten sonra eleman ikinci kez böldü. Neyse sıkıntı yok. Canı sağ olsun diyelim. Maça devam edelim. Bilerek mi fitliyor?
Arkadaşın katledildi.
Lig mi düşüyor acaba? Ya da belki bilerek fitlemiyordur ya. Abi bilerek fitliyor ama.
Takım arkadaşın katledildi.
Yani. Bilerek fitliyor gibi bir şey açık. Sonra devam edemem maalesef.
Geri çekil.
O üç kişinin arasında devam edemem oraya. Biz de biraz farm yapalım da bu eleman böyle canı sağ olsun dedik de 0-3 öldü. Dakika 3 bile olmadı. Allah Allah.
Toplan. Geri çekil.
Kanka hiç şey yapmana gerek yok. Hiç hiç hiç. Enerjim yok. Enerjim yok.
Takım arkadaşın
Ya boş yere girmeye gerek yok. Enerjim yok orada.
Takım arkadaşın
Oğlum bu neler yapıyor? <laughs> Ne yapıyorsun lan? Buraya atlayayım şöyle de. Atlamıyor mu oraya ya? Biz niye mal olalım oğlum? Enerjim yoktu. Bir eleman ölmese bir gank atacağım bir yere de.
Saldır! Ulti hazır değil.
Şuradan şu fırtınayı bir seçelim de. Ormanları bir hızlı keseriz.
Ulti hazır değil.
Gel kanka. Gelsene kankacığım. Alo, alo. Ben kime gank atıyorum? Sen ne yapıyorsun orada? Gelsen adamı kesmiştik. Ben öldüm. Abi sen ne yapıyorsun? Oğlum bunlar neyin kafasını yaşıyor? La canı sağ olsun diyorum insanlara. İnsanların yaptığı hareketlere bak ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Allah Allah. Ya ne MS'sinden bahsediyorsun oğlum? 300 MS olsan bile gelirdin oraya. Allah Allah. Ya sabır ya. Mide gank atamıyoruz. Adam her dakika ölüyor. Dakikadan daha çok ölüyor. 30 saniyede bir ölüyor. Tapa gidiyoruz. MS var diyor. Gelmiyor. Ne yapacağım ben? Orman mı keseceğim sadece? Mavim de yok zaten.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Git al onun şeyi. Bari o kill bende kalsaydı. Devam et. Şuna devam et. Şuna devam et.
Takım arkadaşın katledildi.
Bari bunu ben alayım ya. Abi bunu da ben alamadım. 4 tane asist aldım şaka gibi. Bu arada bir iki tanesini bana verse kendisi için daha iyi olurdu da. Neyse. Umarım taşır. Taşımasına gerçi gerek yok. Umarım oynar. Fitlemez. Fitlemese yeter.
Kuleniz yıkıldı.
Fitlemese ben taşırım. Dönelim ormanımızı. Fırtına da bitti zaten. Vallahi o tapa hiç gidesim yok ya. Ama gideceğiz mecbur, ne yapalım. Rotasyon atacağız.
Toplan! Ulti hazır değil. Toplan!
Kanka aşağıda. Milan bana stun atacak şimdi. Alsana ultisini. Oha, yediğim damage'e bak lan. Dikkat ha. Dikkat. Yediğimiz damage'e bak.
Düşman 2'de 2 attı.
Öyle bir oyun var mı kanka? İnanıyor musun öyle bir şey yaşanacağına?
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Ha, mavimiz yok ki.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Öldük galiba. Maalesef öleceğiz yani. Adam free. Enerjimiz yok, bir şeyimiz yok. Bedava geldi, az canımız varken kesti bizi. Paramıza damage'im yetmedi arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. 4000 gold'um var.
Geri çekil.
Normalde o şartlarda o Faramis'in ölmesi lazımdı. Fakat inanılmaz geri düştüm şu anda.
Yapılması gerektiği gibi yapacağım.
Turtle'a mı başladınız? Ciddi misiniz ben yokken? Alırsınız umarım.
Toplan.
Mavi alıyorum. Nasıl toplanayım oğlum? Alın işte.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Aha aha. Aha kesiyorlar lan.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Adam evine gitmiş ki. Şu uçak kaçmış.
Kuleniz saldırı altında.
Neyse ben botu itleyeceğim ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Bana sövecekler bu arada. Ben yokum ya.
Kuleniz yıkıldı.
Link. Yok kanka. Link değil kanka. Link. Kefir kanka. Link değil. Bim kefiri.
Kuleniz saldırı altında. Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. 2'de 2. Düşman kana doymuyor. Düşman katledildi. Saldır!
Şimdi şu bitmeyen savaşta çıkalım. Bayağı bir güçleneceğiz. Şimdi de bir alalım. Geliyorum ona. Geliyorum.
3 lane de problemli ya. Oyunu satasım var diyor. Kamil'i görüyor musun?
Teşekkürler. Takımın kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Güzel, bitmeyen savaşı da bitirdik. Şimdi ne yapalım? Şu lane'leri bir itleyelim yavaştan.
Buraya kadar.
Toparlayalım kendimizi. Ultimiz de var.
Seri katil. Takımın lordu katletti.
Şey tam hayal ettiğim gibi olmalı.
Takımın bir kule yıktı.
Adam benim mavimi aldı arkadaşlar. Abi sen ciddi misin? Benim mavimi niye alıyorsun? Lingim ben.
Hadi bitirelim şu işi.
Oğlum hangi ligdeyiz lan?
Takımın bir kule yıktı.
Usta ligi gibi değil mi? Usta ligi daha iyi yarışıyor. Adam benim mavimi alıyor ya. Ah, onu bir tık daha erken ataydım.
Takımın bir kule yıktı.
<clears throat> Vur buna. Bu ne yapıyor kanka? Oğlum herkes <laughs> maçta hiç kimse normal değil. Maçta herkes problemli.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kaç kaç kaç. Saf saf. Gitme öyle, gitme. Gitme. Bak bak. Abi herkes problemli. Herkes tutarım kafasında. Tutarım lan. Bırakın lan. Yeter lan. Yeter lan. Oynamıyorum lan.
Geri çekil.
MLBB. Kaldır şu koruma puanı ile çift yıldızı bak. Bak kolu bacağı olmayan adamlar mistik oluyor böyle, kendilerine bir bok sanıyorlar kanka. Böyle böyle salak salak triplere giriyorlar.
Oldu gibi.
Adamı sorsan aynı ligdeyiz. Savunması da haklı da bu arada yani. Adam dese ki kardeş ben de aynı ligdeyim. Sen de aynı ligdesin.
Katledildi.
Adama bir şey diyemezsin. Haklı. Değil mi?
Katledildi. Saldır. Takımın bir kule yıktı.
Baksana.
Geri çekil.
Ne yapacak bir şey yok ona. Enerjimiz de yoktu. Neyse. One Man'ı kestik sonuçta ya. Gold'umda top gold oldum. 10K gold'um var kanka. Şimdi bir tane de umutsuzluk alalım. Şu Selena'nın bir kafasında ben bir zıplayayım ya birazcık. Bu çok bana oynuyor. Çok şey atıyor bana. Tam mıtan atıyor. Birazcık da gideyim şunu oynayayım. Ellerim de yavaş yavaş ısındı zaten. Oo. Oo, Nathan'ın hasara bak ama kendini kesiyor. Oo. Oo. Duvar rüzgarı var mı? Aha, Franco tuttu onu. Feni'nin girişe bak. Beni sadece beleşkil alıyorsun ya. Sadece 10 canlıyken ve enerjim yokken gelip kesiyorsun beni.
Benimdi.
Ulti hazır değil.
Ejderha savaşçı, aptalın teki.
Mavi yok ya. Gidip aralarına girmek istemiyorum arkadaşlar. Geliyorum.
Bir düşmanı katlettin. Bir kule yıktı. 2'de 2.
Kanka çok da şey yapma, bekle. Saldır, dön, dön gir, dön gir, dön gir, dön gir. Yok ya, öyle bir dünya var mıymış ya? Nereye gidiyorsun ya? Şimdi mavi mavi mavi. Adamın mavisini çalarsak güzel olabilir. Gelin buraya doğru. Gel buraya doğru gel. Oğlum la oğlum ne vicdansız adamsın lan. Oğlum şu takımda bir tane bile vicdansız yok ya. Şey vicdanlı yok ya. Sen yedik. Güzel tutturdu bu arada. İyi tutturdu. Canım da az. Gidemem. Bak bak benim mavimi alıyorlar. Vallahi var ya. Bunların bir tanesi bu ligi hak ediyorsa ben de neyim? Kaç kanka. Kaç kanka, öldüm ya. Çok yedim ya. 2597 çok güzel stun attı ya. Araya girip combo bile atamadım ya. O kadar hızlı adam şey yaptı ki. Stun attı ki. Şey mi yapsam ya? Bir tane büyü direnci mi alsam diyeceğim de. Bu sefer de tekleyemem ben bana falan. Duvar rüzgarı falan da çıkmış.
Neyse sıkıntı yok, halledeceğim şimdi birazdan. Kar sopası almış mı? Bakalım şöyle bir. Kar sopası almış. Güzel. Red almayın oğlum bari. Biri red'i mi, biri ormanı mı? Biri mavi mi? Full build'iz Allah'tan var ya. Lan vicdansızlar. Bari maviyi bırakın, maviyi. Bir maviyi bırakın. Yürüyelim arkadaşlar, enerji gitmesin. Abi yürüyerek gidiyorum. Şeyle çıkıyorum. Mecbur enerji kalmadığı için. Neyse ki bizimkiler kesinler değil mi? Burayı bir alalım da gideceğim de size. Ben desteğe geliyorum da. Oynayabilir miyiz ki oraya?
Düşman katledildi. Buraya kadar. 2'de 2.
Neyse kestiler bile ben oraya atlayana kadar. Çaldı çaldı. Tamam keseriz bunu ya.
Bir düşmanı katlettin.
Bende lag var. Lag'ın sebebi ne? Hemen şöyle bir halledelim. Oradan biri geliyor bana. Denetimli erişimi bir kapatayım. Şimdi bir açayım. Maç fark ettim bu arada lag olduğunu. Orada 74 yazdığına bakmayın. 250 alıyorum ben. Benim internet altyapım Millennium servisi var da bende. Şeyden veriyor. Avrupa IP'si üzerinden veriyor. Bu orada yazmasa da 250 MS falan alıyorum oyundan test ettiğimde. Mecburen veriyi de açmak zorunda kalıyorum. Ben de diyorum bak bir tane Q atıyorum. Arkasına bir Q daha atıyorum kanka.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir Q daha atıyorum arkasına.
Teşekkürler. Düşmanı katlet.
Kesebilir miyiz? W gelirse oynayabilirim. Ultisi var mı bunun acaba? Açalım şöyle. Buradan tekrar şöyle bir dolanalım. O da orada. Lan! Gelme lan üzerime. Mesela Türkiye'de bazen böyle olaylar olduğu zaman herhangi bir gündem olayı. İnternet yasağı geliyor ya. Bana gelmiyor kanka. Gel gel. Gel gel. Bak şimdi nasıl internet şey oluyor görüyor musun? Q'yu attığım zaman direkt uçuyor.
Bir kuleni yıktın.
Derken maçta bitti. Bir Q atıyorum duvara. Daha sonra ikinci Q'yu 3 kere falan atıyorum. Maç esnasında zaten ilk dakikalara sararsanız demek istediğimi çok rahat anlarsınız. Demek ki sebebi buymuş. Neyse, MVP aldık. Laglı maglı bir şekilde MVP aldık. Valla tuhaf bir maçtı. %31 vurmuşum. Garip bir maçtı ya. Anlamadım. Her neyse, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.